Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir mola vermiştik. O yüzden kayıt bitti. İkinci bir şeye her zamanki gibi.
Şu tüccarı geberteyim ben oğlum.
Kanka aa, bize kaç çok lazım olacak.
Ha?
Hayvanları taşımakta. Değil mi?
Pardon, yanlışlıkla vurdum.
Aman aman.
Yatağı oğlum buraya taşı, oraya şu evin içine taşısana.
Neyi taşıyayım?
Oğlum sen cam kum
Tamam. Abi biz sabretmeyi öğrenelim.
taşıma taş taş taş.
Kanka ben de elmas kürek yapayım mı?
Olur.
Bence büyü basardık da. Kanka sen de istiyorsan. Ben şey almaya gidiyorum.
Ben bahçeyi yapıyorum.
Bahçeye yapma sen şeyleri koy. Ben sana odun da veriyorum hafif. Çok az çok yok.
O taş kazmam var. Baltam.
Al. Al şunları Sinan.
Sal kanka.
Şunu da al. Şunda da bir tane daha var. Odun bu sefer küçüğü. Gel buraya. Aa, tavşan sen bana çok kaşınıyorsun. Nasıl kestim lan ben onu?
O İngiltere'den geldi.
Hı?
Bazıları onlar da İngiltere'den. Şu mesela senin kafayla kafa attın İngiltere'den geldi.
Hı?
%90 İngiltere'den oğlum onların.
Kaç dolar?
350 TL'cik bir tanesi.
Yuh, o parayı verdin mi de?
Oğlum halam aldı, halam halam.
Yine de halam verdi mi?
Oğlum hediye getirdi öyle. Bu şu 2 sterlin mi? 3,5 sterlin mi öyle bir şey.
3 yani 3 dolar.
Yok sterlin.
Sterling?
Sterlin.
Onu ben bilmiyorum. Kaç tane lazım şu an? İnce cam yok.
Ana biz kayıttaydık.
Tamam.
Arkadaşlar sizi boş verin onları.
Ama arkadaşlar o kayıt onu bir durdurup geçer misiniz bizim için? Değil mi?
Onu ilerletin siz. 10 saniye ileriye alın.
Hı. Kanka kaç tane kum lazım? Steak yeter mi?
Yeter de oğlum ben eve hesaplayamadım pek. 2.64'lük yapsan yeter 2 stek. Kömür var mı sende?
Arkadaşlar bu sesi duydunuz mu?
Oğlum onlar nasıl duysun arkadaşlar.
Yine de arkadaşlar biz bir izleyeceğiz bir daha. Ne olur ne olmaz. Belki onu sansürleriz. Sansürlemeyi bilsek. Değil mi? Kanka eşyaları sandığa bırak bence. Sandık yok da. Ben zaten bitmek üzere benim şeyim.
Ya
Kaç taneydi? Bir stek.
2.64'lük yeter dedik ya.
Kanka ben kaç tane topladım biliyor musun?
Kaç?
128 yani 129 tane topladım.
İyi. Şimdi kürek yapayım ben.
Gel.
Aa oğlum benim elmasım yok ya.
Var ya ben de sana verdim.
Ha vardı doğru.
Gel kanka. Sana şimdi fırın bendeydi. Fırın. Fırın unutmuşuz orada. Neyse. Yaparız değil mi? Taşımız var sonuçta. Yaptım.
Ya Mustafa Kemal Paşa.
Oğlum ben mi?
Oğlum aa bugün 29 Ekim.
Ha.
Arkadaşlar 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı.
Gününüz kutlu olsun. Hepinizi buradan biz annenize ve ablanıza selamlar.
Abi suyu
Hey! Kanka bir odun versene. 4 tane sadece. 4 tane bir şey olur mu 4'ten?
4.64'lük mü?
4 tane sadece.
Tamam şuraları kapatayım. Onlar bağırıyor oğlum. O beni çağıranlar.
Neden?
Onlar zile basıp kaçıyor.
Sen de mi öyle yapıyorsun?
Arada bir basıyorum ben de vallahi.
Biz de yapalım mı?
Yap, bugün yaparız.
Neden bağırıyorlar ki?
Bilmiyorum.
Kanka 4 tane odun versen ne olur? Sana sandık yapacağım.
6 tane.
Tamam.
Al şurada şurada.
Bak kendiminkini yaptım sana yetmedi. O yüzden bir daha yapıyorum sana. Bak Sinan nasıl oldu şimdilik?
Sen elmas kürek yaptın mı oğlum?
Evet.
Şans.
Kanka içine de 10 kömür koyuyorum. Yani kumları eritmek için. Şimdi yaptım. Kanka hepsini ince cam yapsak nasıl olur? Bayağı fazla olur. Hem bir şey için de kullanabiliriz. Bazen çok Minecraft oynadığımızda böyle şeyler olabiliyor değil mi?
Neden yapıyor?
Ürpertici ses çıkaran yaratık yapıyor.
Of yarım bir sürü odun harcadım lan.
Kanka versene ben de tamamlayayım.
Yaptım oğlum ben.
İyi ben öylesine kazdım. Topraklardan bir şey yap.
Aa kumlar kumlar kumlar.
Kumları... Kanka ben fırına koymadım. Bir baksana sen zahmet.
Ne yapıyor?
Kanka eşyaların bir tane sandık seç. Bir tane sandık seç kendine.
Şu. Pardon.
Bütün eşyalarını bırak gereksiz. Envanterini düzenle biraz. Ben düzenledim. Kanka bir tane bende ham demir var. Ne alaka? Biz demir bulmadık ki. Değil mi? Ama bir yerden çıkmıştır. Değil mi? Çiçekleri alıyorum.
Çiçekler dursun dursun.
Envanterimde zaten bak.
Tamam.
Biraz daha çiçek topluyorum ben.
Bahçe için lazım olur. Evet arkadaşlar.
Kanka bu peygamber şey nerede? Yaban çiçeği mi? Peygamber şey vardı. Çiçeği nerede o? Aman. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Yorumlara ne olur şöyle bir cevap verin. Peygamberimiz hangi yıl doğmuştur? Bunu yazabilirsiniz. Kanka uyuyalım. Zombi geliyor.
Uyu.
Gel vur. Ya. Üf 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 üf. Bas. Kessene.
Camları.
Kanka. Kanka envanterini boşaltsan da. O yüzden yaptım sandım. Bütün hepsini boşalt. Gereksiz.
Gereksizleri boşaltıyorum vallahi.
Tamam. Has. Arkadaşlar benim telefonumdan görseydiniz bayağı şey yaptım. Sinan da bayağı şey yaptı. Onu görebiliyorsunuz. Benimkini göremiyorsunuz. Arkadaşlar bu sesi boş verin. Benim telefonumdan öyle şeyler geliyor. Değil mi? Sinan bayağı var. Ben de çiçek.
Gereksizlerin yarısını attım. Yemekler duruyor.
Attın derken koydun.
Hı hı.
Kanka bende bayağı çiçek var. Yeter mi o kadar? Dur. Göstereyim.
Yeter.
Buradan da ekleyeceğim.
Yemek için bayağı bir lazım olacak yemek.
Kanka ben de alayım biraz. Kanka hepsini almışsın. Oldu.
Yanlışlıkla şuraya koydum ya.
Ben koyayım, bana bırak. Onları bana at, ben koyayım.
Şuraya kaldı.
Kanka ben bir şey... Kanka. Sen bekle. Nereye kaldı? Şurada. Sen bana sal işte. Ben cam koyma işi benden sorulur.
Bak taktik. Şöyle yapıyorsun, ondan sonra böyle sıra sıra koyuyorsun. Bak bir tane bile taş oldu.
Baltam nerede lan?
Kanka 18 tane lazım oluyor tek tek.
Yemeklerimizi de pişirelim.
Tamam.
Ben kırıyorum ha şu neydi lan? Fırınları.
Kanka ben fırınları kırma. Neden?
Eve taşıyalım.
Ya ne yaptın? Ver onları şimdi bana. Sinan. Ne yapıyorsun?
Eve taşıyorum dedim ya oğlum.
Aa akıllıca. Kanka kendi sandığını al.
Oğlum bak daha çatısı yok, evin çatısını yapacağız.
Çatısını sen yaparsın diye düşünüyorum.
Yaparım da.
Şunları atabiliriz. Çiçekleri atmayacağım, merak etme. Kendi sandığımınkini alıyorum. Oh.
Kömür nereden bunu? Yemekleri pişireceğim oğlum da hadi.
Ya geliyor.
Birisini de bahçeye koyak bir fırını. Ne dersin?
Hayır. Kanka acaba şey mi yapsak mutfak?
Benim sandık.
Bende taş vardı. Taş herhalde oradaydı da.
Kanka bu modlu olacak.
Hı?
Bu keşke modlu olsaydı.
Tamam, daha iyi.
Taşıyabiliyorduk sandıkları.
Tam bir eşyaları gitmeden.
Lan! Benim sandık nerede?
Orada kaldı. Bak dedim. Kanka şimdi neden fırınları kırdım ki?
Oğlum.
Kanka şeyleri verir misin? Kumları. Kumlar da mı orada kaldı? Koşamıyorum ki, bakamıyorum. Açlıktan öleceğim. Kanka kumlar sende değil mi? Bazı kumlar. Atsana bir bana.
Atarım şu sandığı ve gereksiz eşyaları koyayım.
Al bende
Şu kitapları neden bize veriyor anlamıyorum.
Mor TNT ne işe yarayacak? Kanka yanları da crafting table. Ne oldu?
Bıktım şu reklamlardan ya.
Ben de korktum. Mor TNT ne işe yarıyor? Sorabilir miyim? Değil mi?
Bir boka işe yaramıyor.
Küçükler siz bizim videolarımı kaydırır mısınız? Geçen bölümde söylemiştik. Değil mi? Kan beni bir kessene, dur şuradan yeniden doğma bir kessene, gerçekten eminim.
Bak oğlum sonra beni kesme.
Kesmeyeceğim. Bak. Şimdi şey koysana mor TNT'nin de anasını. Kanka sen artık kumu verecek misin bana?
Vereceğim oğlum, gereksiz eşyalarımı koyuyorum.
Kumu at bir önce bana. Ya da şuraya koy.
O tut elini.
Çiçeği koyma bunu. Aman koy. Bende var ya bayağı.
Bunlar yedekte dursun.
Tamam. Kanka.
Ağaçların fidanı.
Şu taşlar. Neredesin?
Buradan.
Hıh.
Tavşan ayağı bir şey yarar değil mi?
Al. Attım.
Camları ama ben yapayım bir şeydi değil mi? Arkadaşlar siz hiç böyle tembel olmayın, tamam mı?
Kanka ben bahçeyi de ayarlıyorum.
Kanka bahçeyi sen yap, tamam mı? Yukarıda ben yaparım. Ne? Oo! Bakıyorum öyle taşla yapıyorum. Çok büyük yaptım. Bahçe dediğin büyük olur, tamam anladım. Anlamasana da blok vereyim mi?
Olur.
Benim sandığımdan git al.
Biraz küçülteyim mi? Bir iki blok küçülteyim.
Hadi sen de 2 3 adam. Sinan. Şöyle bir hata yapmışsın kanka.
Benim dur şuraya. Oğlum bir tane kapı kaldı ya.
Ayarlayamamışsın.
Bir tane kapı sende değil mi?
Yanlış koydum.
Tek kapılı mı olsun?
Yok. Kanka simetrik ol.
Benim 4 tane kapı.
Versene kapı.
Benim elimde 5 tane kapı var.
Versene.
Al. Şurayı kırıyorum.
Nereye?
Şurayı.
Arkana! Canım mı?
Hayır oğlum.
Ha.
Bahçeye yer açmak için.
Ha.
Bahçeyi daha rahat girebilmek için.
Nereye kıracağım? Komple buraya mı?
Oğlum orayı kırma. Orayı kırma. Bir taraflı yeter bize. Şöyle. Oğlum niye blok koyayım?
Tamam kırdım gel.
Bir tarafı kır.
Kırdım ya.
Oraya kapıyı koy.
Kanka oraya şey gelmemek için canavar şey koyayım mı? Artık bize kumlar bir şey yaramayacak değil mi?
Bahçe güzel mi? Güzel. Bir adam 3.
Kanka aklıma bir şey geldi benim. Çok güzel bir şey. Hani arılar var ya çiçekle geliyorlar.
Hı hı.
Onların için bir base mi yapsak? İpeksi dokunuş çıkarıp bir masasına olur mu? Ben yapacağım.
İpeksi dokunuşu.
Kanka eğer çıkarırsak diyorum bir masasında. Olur mu? O zaman.
Oğlum camları niye kullanıyorum boşuna?
Boşa kullanmıyorum. En azından süs durur. Küp gibi.
Canını kapıyı, canını kapıyı.
Nerede oğlum benim kazmam? Bahçeyi de korunaklı yapıyorum he. Böyle biraz üstlere doğru çıkartıyorum.
Çiçekleri yerleştiriyorum.
Tamam.
Oo kanka ben evin dışında da yapıyorum.
Oğlum o kadar da demedim lan. Hepsini.
Tamam o zaman.
Bazılarını kır.
Kırdım. Yeter mi?
Tamam oğlum bir arada kayıttayız. Arkadaşlar bir dakika.